Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda çok enteresan bir videoyla beraberim. Güneş gidiyor, güneş!
Yamuk bu havuz.
Kaç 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 kaç.
Yaptığımın üstüne atıyorsun ham madde yıkıyor.
Allah Allah ya!
Allah senin belanı versin Murat.
Orkun! Gel! Usta!
My sweet biscolata.
Orkuncuğum hoş geldin. Şahin K gibi geldin. Soğuk sulardan geldin. Videoma hoş geldin canım.
Evet, bildiğiniz gibi Şahin K da bizim memleketin en ünlü müteahhiti. O yüzden e, biz de kumdan kale yapacağız.
Arkadaşlar şimdi elimde görmüş olduğunuz kürek. Al canım bunu sen. Bu senin tam boyuna göre. Burada gördüğünüz ekipmanlarımızı kullanarak, küreklerimizi ve kovamızı kullanarak burada devasa bir kumdan ev aslında. Kumdan kale değil, kumdan bir ev yapacağız. Ne kadar başarılı oluruz bilmiyorum. Benim hedefim iki metre.
iki metre.
Çatısı olacak, Orkun çatıda mangal yapacak, öyle bir çatı hedefliyorum. Yani inşallah bunu başarabiliriz diye düşünüyorum. Ömer gelecekti. İshal oldu kendisi. <laughs> Zehirlendi, diyare oldu. O yüzden gelemedi.
Biz de iki usta olarak mimara ihtiyacımız olmadan bu evi yapabileceğimize karar verdik.
Evet.
Tam tam müte müteahhitiz ya. Kentsel dönüşüm projemiz bu da bizim ilk.
Abi.
Mahallede bulduk bir tane ev, alıyoruz, dönüştürüyoruz hocam.
Minecraft'taki ilk gece yapılan ev bu ev işte o.
Hadi bakalım yapabilecek miyiz o evi?
Sen bir üstünü giy.
Ben bir üstümü giyeyim.
Sen bir hasta olma. Sen şey yap. Ya güneş gidiyor, güneş!
Çakal oradayım lan! Gidiyor.
Ne kadar anlaşsınız ya. Orkuncuğum sen küreği al.
Aldım.
Şimdi arkadaşlar önce bir havuzumuzla başlıyoruz. Orkuncuğum şurası havuz abi. Sen burayı kazmaya başla.
Tamam.
Ben şimdi size planı gösteriyorum.
Oğlum bu havuzun bir çerçevesini çizeydin. Nereden nereye kazacağım bunu? Senin çizeceğin çerçeveyi ben. Oğlum yamuk bu havuz.
Ya sen düzeltiver işte, yap bir şeyler. Şimdi arkadaşlar evimiz çok basit. Usta ev olacak orada ya.
Ama at dedin.
Ev olacak orada hocam, şey çizeceğiz ya. Evimizin sınırları bu. Çok net. Yani basit, niş bir ev. Şurası havuz olacak. Havuza direkt bağlantı olacak. Etrafında da hendek olacak.
Paralı plaj. Yanda bire üç yüz lira, biz burada kaçak kat çıkıyoruz.
İlk geldik, bizi burada su basılmış da tuvalete, onu düzeltmeye geldiğimiz zannedildi. Ev biraz havuzdan küçük çizildi de. Ya evi büyütebiliriz sonra. Eve bakılır. Usta!
He.
Yas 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 hadi.
Hadi gari.
Kova getir.
Kovayı ne yapacağız?
Ya da dur beraber takılalım iki dakika.
Ha, dolduralım kovaya bir yandan diye diyorsun.
Dur dur gel sen iki dakika.
Direkt bunun içine atalım. Çıkardığını ona at.
Bir şey diyeceğim, bu kova kaç kilo olacak lan?
Çok kilo olacak işte, ben de ondan korkuyorum.
Düzle düzle. Us Ustam düzlet.
Ya biraz vur önce. Pot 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 pot. Vur vur vur.
Düzlet.
Vur.
Aynen. Harç hazır arkadaşlar, görüyorsunuz dalga bu. Şimdi bunu buradan nasıl kaldıracağım?
Bundan yaklaşık iki yüz tane yapmamız lazım ki bunu böyle yan yana koyalım, duvar olsun, araları dolduralım, üst üste koyalım, duvar büyüsün. Bunu nasıl kaldıracağız? Bende fıtık var, ben hayatta kaldıramam. Bir kere yani şunu şurasından kaldırmaya çalışmak dünyada gördüğüm en aptalca şey. Altından tut. Altı akıtıyor.
Hocam çok ağır oldu ya.
Gel. Tut altından tut.
Çok ağır oldu bu.
Tut altından tut. Kaldır.
Nasıl tutayım oğlum, patladı lan bu.
Tut altını. üç, iki, bir.
<laughs>
Aa! Aa! Hastane!
Gel buraya gel.
Ambulans!
Gel buraya. Ah! Oh, bu ne ya?
Küreye düştüm bir daha. <laughs> Allah cezanı versin bak.
Kalk kalk.
Allah senin belanı ver.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bu böyle olmaz.
Bu çok ağır oldu ya. Yuvarlayalım evet.
Ulan yarısı döküldü. Ben hayatımda daha kötü bir mimari tecavüz görmedim. Böyle bir şey olamaz ya.
Oh ya oğlum bunun hacmi kaç litre koyayım ya? <laughs> Bu ne oğlum?
Murat bu kova gitti.
Ah!
Kaybettik bu kovayı. İt, it, it. Yarısını kaybettik kumun.
Bir şey yok, bir şey yok. Ha şimdi devireceğiz gel.
Devir.
Aynen. Geliyor, geliyor, geldi. Ü. Ne koyayım ya. Şimdi arkadaşlar şöyle olacak. Diğer kovadan göstereyim. Şöyle ki bunun burasını kesiyoruz diğer kovanın. Daha sonra bunu buraya.
Bunu kalıp olarak kullanacağız.
Aynen bu bir kalıp. Bunu böyle dolduruyoruz kürekle. Ben denizden su getiriyorum kürekle. Sonra bu yumuşuyor, bunu kaldırıyoruz, bitiyor.
Hiç bu kadar kolay olmayacak. Gel biz havuza devam.
Hadi bak. Abi eskiden hayat ne zormuş koyayım köyde falan. Bu ne ya?
Of. Oğlum bu Mısır piramitlerini nasıl yapmışlar?
Ah! Mısır piramitlerini uzaylılar yaptı. Ondan öyle oldu.
Evet.
Uzaylılar yaptı Mısır piramitlerini.
Evet.
Ah!
Ana su geliyor.
Havuz havuz doldu havuz.
Ama olmaz ki.
<laughs>
Önce boşaltacaktık havuzu, öyle dolacaktı. Şimdi kumların hepsi geri gitti. Ama biz onu doğru hesaplamıştık. Gel gite göre hesaplamıştık. Oğlum sel bastı evi.
Ben buraya set çekiyorum. Su içine dolacak.
Oldu mu? <laughs> Murat gel, kalıp hazır.
Arkadaşlar kalıbımız hazır. Şimdi kalıbımızı dolduracağız. Oğlum ben çok yoruldum lan. Buna işmiş lan. Hım hımmılım. Çok hımmılım. Şimdi arkadaşlar şuradaki hendek denememiz su bastı hendeyi. Baksana şuraya bir. Hendeyi burada su bastı. Yaklaşık yedi dakikada bir arkadan fena su dalgası geliyor. Biraz engelledik. Hiç fena değil. Şimdi asıl projemiz burada. Oğuzhan Ustam'ın çimento karışım inanılmaz icadı mı denir artık, ne denir? Kumu dolduruyoruz. İki tarafı da delik yırtık. Üstüne suyu döküyoruz ve daha sonra çekeceğiz bunu şimdi.
Bence çekemeyeceğiz onu.
Neden?
Dağılacak.
Dağılmayacak ya. Suyu yeterince koyarsak dağılmaz.
Öyle mi diyorsun?
Birazcık bastırsa.
Kaldır bakayım.
Bayağı sıkışık ya.
Son kez daha su koyayım yesin.
Bir gel yakından bak şuna bir.
Oğlum bu olsa bile bundan bizim yüz tane yapmamız lazım. Bence durmayacak o.
Allah. Dur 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 dur. Ha, o zaman
Şu an küçük yavaş.
Ben mühendis değilim ama söylemiştim.
o zaman şöyle olacak. Ömer'in taktiği yığacağız. Üstüne monte yapacağız yani. O zaman şöyle duvarlar geniş olacak yani.
Bunun gibi yapacağız etrafı.
Bu başka türlü olmaz.
iki metre nasıl olacak şu?
Geniş olacak.
İyi. Tamam mimar sensin hocam. Ben, bana hiç yatmıyor aklıma yani.
Ben mimar değilim, ben müteahhitim. Varsa daha iyi bir fikrini söyle.
Bu kadar malzemeyle bu kadar oluyor abi. Plastik kova getirmeseydiniz.
Ne getirseydik? Çimento makinesi arabasını getirseydik. Kumdan kale işte ya. Çalış hadi amına koyayım. Hadi s**yorum amına koyayım.
Ne yapayım çalışayım, ne yapayım? Ne yapayım?
Çalış, iki buçuk litre kola al gel bana.
Ben havuzu kazıyorum. Havuzu ben yapıyorum, evi sen yap, bana ne ya?
Tamam. Oğuzhan gel buraya gel. Ben onu doldurayım. Aynen.
Oğlum bu kumu kazdıkça geri çıkıyor.
Gülüyoruz.
Kim böyle bir nasıl bir iş kardeşim bu ya?
Bu kadar hayatımdan beri gözüm seyirdi benim. Ya. Bu kadar amellik yaptırılmadı bana ya.
Sen biraz uzansana.
Oğlum beni daha iyi değerlendirebiliyor olman lazım ya.
Gel şurada biraz uzan gel. Şurada biraz uzan.
Allah senin belanı versin Murat. Hayatımda daha kötü bir kumdan kale inşaat girişimi görmedim yani. Hani.
Yok yok.
Oldu.
Tamam işte. Şimdi bunun aralarını dolduracağız. Şimdi böyle. <laughs> Allah kahretsin.
Niye bastırıyorsun oğlum kalelere? Adam iki tane duvar yaptı. İkisini de bir basışla yıktı ya. Şu an temel fıkrası izliyor gibiyim ya.
<laughs> Şimdi sinirlerim bozuldu. Bana bak. Buraya kumları yığıyoruz. Sen de malayla düzeltiyorsun.
Tamam abi. Bakayım bana daha uygun bir araç var mı? Ya şu spatulayı ben nereme sokayım? Ne yapayım şu spatulayı?
Bana bak. Oraya şimdi biz kumları yığıyoruz.
He?
Ben şimdi sana kovayla su getireceğim. Maşrafayla suyu kumların üzerine atıp atıp yumuşatıp yoğurup onu anladın mı? Balçık gibi.
Çiğ köfte yapacağım, anladım.
Aynen.
Al şu terliklerini al bari hayvan. Hayvan.
Tamam bir şey yok, bir şey yok. Kaç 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 kaç. Kaç. Al bunu.
Ne bu?
Al şunları hadi.
Oraya doğru atma Murat, biraz bu tarafa doğru atman lazım artık. Burası doldu. Yıkıyorsun lan. La atma la.
Ya ham maddeyi atıyorum, yoğur işte ya.
Ya atma, yaptığımın üstüne atıyorsun ham maddeyi.
Allah Allah ya.
Yıkıyor ham madde bir duvarımı ya.
Sana da yaranılmıyor ha.
Allah Allah.
Ah!
Bak hocam duvarımız var artık bir tane.
Al.
Duvar değil de doğru açıyla çekebilirseniz dağ olarak yutturabiliriz bunu.
<laughs> Ben çok yoruldum ya. Ha Orkun.
He?
Ben bir müsaade istiyorum ya. İki dakika su içeyim geleyim ya.
Suya gir.
Su içmem lazım, tuz değil.
Allah cezanı versin Murat. Müteahhit işi bırakıp gider mi ya? Olabilir mi böyle bir şey? Bu nasıl bir şaka ya?
Oha a**ım ben sana...
Şeref yoksunu.
Oğlum ben sana öyle mi yaptım?
Bu nasıl bir şaka? Sen komik misin?
Ben sana böyle mi yaptım?
Sen...
Az önce ırz düşmanı, ahlaksız herif şahsına ufak bir kum darbesi atmamın üzerine bana arka arkaya saldırılarda bulundu ve şu anda çok müşkül bir durumdayım. Durum yani yeterince zor değilmiş gibi iş.
Irz düşmanı geliyor bana kum atıyor, sonra da hiçbir şey yapmamamı bekliyor. Hak etti ya, bunun kafasını kuma soksam üç yıl çıkarmasam kimse bir şey demez yani.
Ne yaptın?
Yaptık işte bak, ikinci duvar bitti.
Duvar bu mu koyayım?
Sen gelsene Murat, gel gel.
Bu mu duvar?
Gel bir şey anlatacağım ben sana, gel. Bak şimdi şuradaki gemi var ya.
Ha.
Öncelikle o gemi sana girsin.
Kas.
Allah belanı versin.
Senin Allah belanı versin. Oğlum bak düzgün çalış, sıçarım şarkına bak. Bak burada ebem gözüm yanıyor. Kardeşim bir kürek vurur musun?
Oğlum duvar öyle spatula ile duvar mı yapılır?
Yapacağız.
Havuzumuz da şu kadarcık oldu. Artık ona diyecek bir şey yok.
Gönder babuş.
Oğlum çalışsana ya.
Ya oğlum.
Çalışsana. Ben şişkoyum buradaki. Ben yorulmuyorum. Sen niye yoruluyorsun ya?
Oğlum inşaatın güzelliği o inşaat arasında inşaatın içinde yenen yemektir, içilen koladır.
Kola var.
Reis, kumdan kale yapmak bu kadar zor olmamalı ya. Bizim I Q'muz yetmedi.
Oğlum biz kumdan kale yapmıyoruz ki. Bizim yaptığımız kumdan malikane koyayım.
Oğlum nesi malikane lan, tek oda bir şey yapıyoruz.
Oh! <laughs>
Devam devam, Murat güzel çalışıyor.
Ya kardeşim sen uzaydan atlamadın mı paraşütle? Ne bu haller? Yakışıyor mu senin gibi delikanlıya?
Ama oğlum ben senden çok çalıştım.
Ya bu haller ne? Yakışıyor mu?
Yoruldu.
Uzaydan atlıyor, yarım santim yer yapmışsın ya. Bak burada ebemiz sikildi.
Dur dur Murat, çok gittin. Oradan birleştirmemiz lazım artık. Evin önü olmasın.
Nasıl yani?
Üç duvar olsun. Ön duvarı olmasın.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Neden?
Ya da kapı olsun önde. Havuz var çünkü önde.
Zaten şöyle olacak ama bu böyle gelecek, o da biraz öyle gelecek. Öne açılacak.
Ha tamam.
Havuza açılacak öne.
O zaman şuraya kadar uzatalım onu.
Ömer'in cetvel gidiyordu ha. <laughs> Kalenin içinde kayboluyordu Ömer'in cetvel.
Şimdi duvarları yükseltmemiz lazım. Nasıl yapacağız hiç bilmiyorum.
Böyle böyle işte aynı mantık.
Bence durmayacak öyle ama.
Orkun!
Yes.
Geldim.
Gel. Böyle oluyor.
Gel gel.
Avuç avuç al. Dur dur dökme su bak. Avuç avuç alacağım, böyle vuracaksın oluyor. Su çok az belki. Su da çünkü şey yumuşatıyor. Bak bu evin en güzel duvarı bu oldu şu an.
Gel.
Ama bu yükselttikçe düşmeye başlayacak. Onun nasıl önüne geçeceğizi bilmiyorum. Şimdi biraz daha ıslak kumun gücünü kullanmaya çalışacağım. Şöyle.
Yüzde yüz geometrik doğruluğa ulaşmamız şart değil yani. Ya dikdörtgen olacak diye bir şey yok arkadaşlar.
Murat'ın az önce ilk çizdiği çizgilerle ne doğrusu ne geometrisi. Zaten Allah yıkılmaya başladı bak bu. Sıçtık. Çimento haline getiriyor. Biraz su, biraz su alayım. Karıyoruz çimentomuzu. Evet. Evet kızlar. Evet. Şimdi bak bu kum tutmazsa ben hiçbir şey bilmiyorum. Bu yaptıkça zorlaşmaya başlıyor çünkü sürekli yıkılıyor. Oğlum aynı kumla, aynı kürekle, aynı maşrapayla aynı şeyi yapıyoruz.
Bu ne kalabalık ya.
Sen nasıl şunu yaptın da ben bunu yaptım?
Ben genişten alıyorum altyapıyı. Biraz sonra yükseleceğim.
Ha, buna benzeyecek yani.
Benzer, aynısı olacak.
Mümkün değil ya.
Aynısı olacak. Su verin lan. <laughs>
Ama şu kumu daha kolay alabilmemiz lazım. Nasıl yapalım? Kovaya dolduralım. Ah, içeri at gari. Bir de su lazım. Ah, oğlum güneş altı çalışmak zor lan.
Yani tabii ki de düşündüğüm bu şekilde değildi. Ben daha pratik ve hızlı bir inşaat bekliyordum. Yani Orkun Usta beklediğimden daha iyi performans gösteriyor. Son derece dik ve hızlı bir şekilde ilerliyor. Benim tarafta da Oğuzhan Usta bayağı pratik ilerliyor. Benim ciğerlerim tıkandı ve susuzluktan ölüyorum ben.
Evet arkadaşlar, bayağı bir ilerleme kaydedildi. Benim zeka, mimari zekam pek olmadığından mütevellit ben amelasyonda kaldım. Orkun kardeşim bayağı ciddi bir ilerleme kaydediyor. Oğuzhan bir yanda ilerleme kaydediyor. Çok ciddi bir şekilde ilerliyoruz. Ben burada bütün amelelik benim sırtımda ama yani var ya, benim yemin ediyorum zaten romatizma vardı, artık bel fıtığı da var.
Ben böyle bir yalan duymadım hayatımda ya.
Bak hareket şu. İki saattir sadece şunu yapıyorum bak.
Bir şey diyeceğim, şu duvarın hepsini ben yaptım. Olayı yapmayı çözdüm ama hiç kolay değil.
Bu contası da yatsın burada böyle.
Şimdi.
Şimdi kalktı daha.
Lan şeref yoksunu kim yaptı du- şu duvarı?
Sensin lan şerefsiz yoksunuz. Şuraya haline bak, bu çukuru ben açtım, bu çukuru ben açtım, o çukuru ben açtım, onu ben açtım. Gö sikildi be.
Belediye de çok çukur açıyor Murat.
Ya seçimler geliyor ya, o yüzden çalışıyoruz işte, bir şeyler yapıyoruz ya.
<laughs> Hocam bak şimdi şunun taktiği şu.
Ah.
Buraya kumu döşüyorsun bayağı bir. Alıyorsun kumu. Birazcık içine su atıyorsun. Sonra bunu birazcık karıştırıyorsun. Sağ eline sol eline aldın, aldın, vurdun.
Önüm.
Böyle çıkıyorsun, sonra yanlarda ufak tefek döküntüler oluyor. Onları da yandan düzelterek devam. Biraz yamuk oldu ama duvar oldu sonuçta. Şimdi şu tarafı da bitireceğim. Sonra bitecek inşallah.
Orkun'um be. Bir gel bir gel dur bir. Belediyeden aradılar demin de. Buranın imar çıkmamış.
İmar çıkmamış. Tamam o zaman şurayı kazma, kapat orayı, devam.
Yok şimdi geleceklermiş kapatmaya, yıkmaya duvarları.
Ama imar, imarsız yere yapabiliriz bunu. Yer kaz, zemin kazmıyoruz ya, temelimiz yok bizim.
Ben diyorum ki birbirimizi rehin alalım.
Ha, ama polis değil, zabıta gelecek muhtemelen.
Zabıtadan sonra polis geliyor. Sen beni yatır buraya, gömmeye başla.
Tamam.
Biraz daha yaklaşır, yaklaşırsanız boğarım onu da. Toprak kum mu lazım?
Evet.
Islak mı?
Islak.
Oğlum burada kuyu suyu buldum lan ben. Kuyu suyu oğlum bu bak. Yok vazgeçtim. Ah ah ah. Ah.
Gerçekten bazen Murat'la evcilik oynuyormuş gibi hissediyorum kendimi ya.
<laughs> Ah. Ananı s**eyim.
Ne oldu? Fıtığım battı. Ha?
Ah, galiba attı. Kilitlendim lan. Kap.
At.
Baba ben denize gireceğim. Benim biraz serinlemem lazım. Orkun.
Heh.
Ben denize giriyorum, geleceğim mi? Vallahi böyle olmuyor ya.
Hadi gelin.
Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bir bak buraya, yani görüyorsunuz buradaki vaziyeti. Su ihtiyacı hasıl oluyor. Her ne kadar yerden su çıksa da inşaatımız büyüdükçe su ihtiyacı gerekiyor. O yüzden şu elimde görmüş olduğunuz kovayla yaklaşık yirmi ikinci turumu atıyorum. Videonun her sahnesinde görmüyorsunuz. Böyle git gel git gel primitif teknoloji vardı, biliyor musun?
Oğlum primitif teknoloji gerçekte şey vinçle yapıyorlarmış, otuz beş kişi çalışıyormuş. Yalanmış tamamen.
As ya. Biz burada iki kişi çalışıyoruz. Primitif teknolojinin yapayım diyorum ve gidip yirmi ikinci defa suyu alıyorum hadi. Geliyor bak, geliyor. Devam et.
Vay pardon pardon.
Lan!
Yas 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 yas.
Hadi lan, iyi hızlı yapıyoruz şu an bak.
Nereye su nereye? Su nereye?
Karşıya.
Ah! Ananı s**eyim.
Ne oldu yine?
Ah! Bu sefer kemiğime vurdum küreği, bu sefer acıyor. A** koyayım ya. Küreği böyle dümdüz vurdum ki.
Cem senin yapacağın iş kardeşim. Hiçbir şey yapmadın. yüzde doksan beşini ben yaptım.
S*** git lan, elli kere bidonla su getirdim oradan a** koyayım. Bel belim koptu, altı kere düştüm suyun içinde, ayağımı kestim. S*** herhalde bak.
İzleyenler görecek kim daha çok çalıştı. Ben suya giriyorum.
Su nereden geliyor buraya? Bak.
Yukarı
Yık s**erim.
Yukarı. Ne yapacağım lan? Ne yapacağım? Yıkarsam ne yapacağım? Ama. Tamam. <laughs> Ev bitti.
Araya kaçak bir merdiven yok.
Duvarlar bitti. Benim de belim bitti. Bir bel bıraktım yani. Havuzda oturuyorum. Lan evi yıkacaksın.
Pardon. Sevgili arkadaşlar, evimiz bitti sayılır. Şimdi Allah var, Orkun Işıtmak kardeşim benim. Duvar ustası olarak doğmuş. İnanılmaz bir performans sergiledi. Ben suyu taşıma, kumu yumuşatma ve bu harcı Orkun'a teslim etme görevindeydim. Orkun da görüyorsunuz gayet net bir duvar yaptı yani. Şöyle bak hocam.
Yamuk oğlum bu duvar.
Bunun yerden yüksekliği arkadaşlar aslında bir metre. Niye? Bu burada ya. Yer de burası. Bak şimdi. Böyle geliyor. Bak bir metre. Bir metre var burada. Bu kadar oluyor. Kürekle bu kadar oluyor, ne yapalım yani. Şimdi havuzu yapacağız. Havuz biraz şey oldu. Hijyenik olmadı ama olsun yani. Havuzla bir devam edelim. Valla bu noktaya gelene kadar kaya kaya geldi. Biraz daha kayacak. Aynen. Oo. Hayır hayır.
Yap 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 yap.
Hayır ya. Hayır. Ah! Havuz keyfi be. <laughs> Yalnız böyle taşıma suyla değirmen dönmez. <laughs>
Oh. Oh.
Şöyle ki zaten dipten su çıkaracak seviyeye geldiğimiz için artık su azalamaz. Ama istiyorsan bir moşam, muşamba getireyim, onun üstüne dökelim.
Var mı şamba?
Yok.
Ee?
Gideyim evden alayım geleyim.
İyi hadi al gel.
Oğuzhan'ın o! Oğuzhan'ın gözü!
Oğuzhan'ın görseli bu.
Sana tanıdık görsel gel. Bok gibi görünüyor ya.
Ay bu ne ya? İğrenç görünüyormuş bu. İshal gibi. Çek a**ayım, çek.
Paçandan akıyor, paçandan. Oğlum adam atla geziyor la denizde.
Buradan atla geçilir mi ya? Allah'ım yarabbim ya. Atla geçilen yere bak. Bir gevşedim ha. Vallahi bir yumuşadım. Üstüme kum atsana benim. Şu aşağıdan alıp alıp şöyle. <laughs>
Şu feelingi.
Atma atma, iğrenç görünüyormuş. Boka benziyor abi, bu ne ya?
Evet, boka benziyor, ne yapayım? Kum.
Bu ne bu ne?
Buranın kumu biraz sarı ya.
Ya bu ne bu ne bu ne bu ne iğrenç.
Hayır hayır. Gel gel yüzüne de yapalım.
Hayır hayır hayır, yüzüme yapma, yüzüme yapma.
Gözlüğü çıkar, yüzüne de yapalım.
Yüzüme Allah aşkına yapma. Bokunu yiyeyim, yüzüme yapma, bokunu yiyeyim yapma yüzüme.
Gel gel. Gel gel, bir şey olmaz gel.
Hayır hayır. Temiz su ver çabuk.
Zengin kalkışı, ölüler dirilerden çalacak. Hadi üç, iki, bir, hadi. Kalk kalk kalk.
Aa! Benim bu videoyu planlarken aklımdaki bu değildi. Onu belirtmek istiyorum öncelikle. İkinci olarak şimdi gidip temizlenmem lazım benim.
Pazar sürprizinin bu hafta konuğu YouTube'dan da tanıdığınız Murat Engin Ekin. Bakalım nasıl bir evde yaşıyor. Oh, merhaba Murat Bey, nasılsınız?
Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Merhabalar.
Evinizi yeniden yapacağız.
Tabii ki tabii ki. Buyurun.
Karton bir yerleriniz çok kötü.
Lütfen.
Buyurun.
Kusura bakmayın, havuzumu biraz su bastı. E, kirli su kaldı. Devir daimini yapamadık. Şu anda havuzumun içindeyiz. Şu şekilde. E, biraz müşkül durumda havuz. Ben kendim çünkü yetişemedim. Sizin mimarlarınız, Mimar Bey varmış galiba, Ömer Bey. E, onunla girişeceksiniz galiba. Çok memnun olurum gerçekten. Çok. Efendim buyurmaz mısınız? Şurası jacuzzi. Jacuzzi orası bak.
Buranın tapusu var mı?
iki B tarım arazisi diye geçiyor ama yakında imar çıkacakmış. Bak jacuzzi. <laughs> Jacuzzi burası. Şuradan şöyle ben şey yapayım.
Eve girelim isterseniz. Şurada bir giriş hol alanı görüyorum ben.
Burası, burada ayakkabılarımızı çıkarıyoruz. Burası paspas.
Burada şey, çimentoya ayakkabıyla basmışlar. İz kalmış.
Evet, iz kaldı ama olsun, bir şey olmaz.
İz kalmış.
Burası böyle, şimdi şeydeyiz. Koridordayız. Buyurun, hol burası.
Evet.
Ondan sonra şöyle sizi yemek odama götüreyim.
Geniş.
Burası, burası yemek odası. Biraz rahat da bir alandır. Buraya çöküyorsunuz. Bunlar şeylerimiz, tabaklarımız. Hocam böyle besleniyoruz. Burası Amerikan mutfak, havuza bakıyor. Buyur.
Güzel lan aslında. Mesela ben havuzda bardayken senden bir içki istesem sen bana buradan...
Aynen.
Bak geleyim şuradan. Merhaba, bir içki alabilir miyim?
Tabii ki hemen vereyim.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Kardeşim yıkma ya.
Biraz dayanıksız oldu yani, kusura bakmayın. Güneşte tam kurutamadık. Biraz erken geldiniz. Efendim burası oturma odası.
Evet.
Buraya oturuyorsunuz. Aynen. O şekilde oturuluyor. İsterseniz şöyle de oturuluyor.
Ama ayıp ama koyayım ya.
Ha bu ayıp değil. Benim altı saat emek verdiğim şey günle yıkman ayıp değil. <laughs> Benim seni atmam mı ayıp?
Vallahi yıkarım duvarımı bak.
Oğlum yıktın, günle yıktın zaten.
Vallahi yıkarım. Gel Orkun. Olsan ayıp oluyor. Olsan. Olsan.
Olmadı.
Senin duvarını s**tim şimdi.
A**ına koydum.
<laughs> Çok komik.
Bu duvara ortasına yumruk atarak hiç duvarı yıkmadan delip elin arkasından çıkarsa on bin lira vereceğim.
Evet. on bin lira vereceğim.
Ver.
Tam nereden göstersene.
Buradan vuracaksın. Amacımız senin o yumruğunun arkadan şuralardan çıkması.
Ha. Tamam.
Tek bir kere de vuracaksın ama löps diye yumruğun arkadan çıkarsa on bin lira alıyorsun.
on bin lira.
iki, bir, bir de vur.
Elim çok acıdı. Ah, el gitti.
Abartma lan.
Ah. Yıkmaya yıkılır.
La hayvan! Vurma şuna, vurma, kalsın şu.
Oğlum.
Bizden sonra gelen bakan olacak dedik, şey dedik.
Ya adam kırılır mı dedim yani.
Ya tamam ama emek verdik o kadar. Bak gidene kadar kalsın hayvan.
Ya emek ver. Ya üstüme çamur döktün, daha ne istiyorsun benden ya?
Senin var ya duvarların hepsini senin.
Sikeceğim şimdi bak. Hayır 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 hayır, onu yapma. Yapma koydum. Gelmem gelmem.
Üç.
Hayır hayır hayır. Hayır, hayır. Ay. Yoruldum ha. Yıkılmış hali bile sanat eseri gibi oldu hocam. Bu boyutta kimse yapamaz bunu. En azından Türkiye'de. En azından bizim çevremizde şu an. Arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Bayağı zor bir video oldu. Çok sıcak ve çok kumlu bir video oldu. Bu videoyu çekmemize yardım eden Kilyos'ta bulunan Tırmata plajına çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşürüz diyorum. Haydi siz gidin, ben daha buradayım. Biraz daha güneşleneceğim. Biraz daha.
Hadi görüşürüz oğlum.